Selamlar arkadaşlar, ben Miana. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda sadece Jax, Lily ve Emily var. Evet arkadaşlar, çünkü bugün arkadaşlar anneanne babam sanırım nereye gittiklerini bilmiyorum ama sanırım düğüne gittiler demişlerdi. Düğüne gittiler değil mi? Evet, düğüne gittiler. Evet arkadaşlar, düğüne gitmişler. Ve arkadaşlar kardeşlerimi bana emanet etti. Ve ben bugün kardeşlerime bakacağım. Yani Emily zaten büyük ihtimalle genelde odasında duruyor. Ben şeyden korkuyorum. Jax ve Lily evi dağıtacak diye korkuyorum. Yani çünkü daha çocuklar. Bir şey yapmayız abla. Evet abla. Neyse peki o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuz başladı. Şu andan itibaren arkadaşlar kardeşlerime bakıyorum. Evet. Tamam o zaman gelin ilk başta bir oturun televizyona bakalım. Olur. Ya veya ben odama gideceğim abla. Yani istersen kalabilirsin ya. Sen bilirsin. O zaman bilgisayarımı getireyim burada bakayım. Tamam sen bilirsin. Tamam ben bilgisayarımı getiriyorum. Gel biz de oturalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Televizyona bakıyoruz. Başka bir şey açalım. <gasps> Abla bu kalsın çok güzel. Üf, bu ne ya? Tamam çocuklar yerine kavga etmeden bir şey. Hem bu çizgi film isterseniz bunu izleyebilirsiniz. Ya evet abla bunu izleyelim. Ya hayır ya. Ama doğrusu yani o kadar da benim de pek işime sindi gibi değil yani saçma boş ver. Yani şuradan başka bir şey açalım. Aa, çocuklar haber izlemeye ne dersiniz? Daha doğrusu şöyle belgesel izleyelim belgesel. Hem okyanusla ilgili şeyler tanımış olursunuz. Ya of ya. Hayır abla hayır onu aç. Üf, abla ya. Gerçekten yani bu da çok kötü. Hiç bana göre bir şey yok burada Allah Allah. Ben izlemiyorum. Ya tamam çocuklar, tamam çocuklar. O zaman bir şey izlemeyelim. Bir şey izlemeyelim. Ben size yemek yapıyorum olur mu? Olur, ben zaten çok acıktım. Ben de. Abla vallahi ben de çok acıktım. Tamamdır. Ben size yemek yapayım ben o zaman. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşlerime yemek yapacağım. Çünkü arkadaşlar yani başka şekilde biz televizyona bakamayacak gibi duruyoruz. Yani hiçbir şey de beğenmediler. Neyse arkadaşlar, şimdi gidip yemek yapalım. Evet, ne yaparım? Yumurta yapabilirim. Evet, bir bakalım. Ha arkadaşlar, ben size tam yemek söylemiştim ya. Onu yapayım kardeşime. Zaten ben pek de aç değilim. Onu yapayım. Kardeşim yesin.
Bıçak nerede ki, ben bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı 5-6 tane falan biber doğradım. Şimdi arkadaşlar bunları güzelce kızartıyorum. Evet. Şuradan bir bakayım neler bulabiliriz. Yumurta, aynen yumurtayı lazımdı zaten. Bakayım kaç tane kalmış. Ya şu tane kalmış. Neyse arkadaşlar, mecburen ben bunları harcayacağım. Alırım ben sonra. Evet, şimdi bunun içine yoğurt koymam lazım. Şöyle paketi açtım. Naneli yoğurt ve şey yoğurt koyacağım. Evet. Şimdi şöyle koyuyorum. Doğrusu bunu bir tane tabağa koyacağım ben. Sonra bunu güzel bir karıştıracağım. Sonra bunların ikisi karışınca da şey olacak. Nedir onun adı? Üstüne serpiştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları güzelce şey yaptım. Şimdi yemek de bitti zaten. Arkadaşlar masada şeyler var. Bunlardan alacağım, koyacağım. Zaten temizler. Evet, bir tane yumurta, bir tane biber. Evet. Hatta şimdi bir tane yumurta, bir tane biber. Ben bir sorayım bakayım. Yumurta istemeyenler var mı? Yumurta istemeyenler olmayacak tabii ki ama ben kendime yumurta koymam arkadaşlar. Bir şey olmaz. Yumurtasız. Ben zaten arkadaşlar bunu her gün yumurtalı yiyorum. Kardeşim yumurtalı yesin. Bir şey olmaz. Evet. Bir tane yumurta, bir tane biber. Şöyle e, bir tane daha tabak lazım. Hı. Bir tane biber. Bir tane biber kalıyor geriye. Kendime mi alsam? Burada kalsın bu. Başka yumurta da yok. Neyse arkadaşlar, tamam. Ben kendime iki tane biber alayım. Aynen. Evet. Arkadaşlar tamamdır. Çocuklar hadi gelin. Geliyoruz. Arkadaş ama çocuklar siz oraya mı oturuyorsunuz? Durun o zaman. Ben sizin oraya da koyayım. Tamam. Evet. Bu arada çocuklar bunların hepsi bitecek, haberiniz olsun. Ne yaptın abla? Güzel bir menemen yaptım. Ya ben menemen sevmem. Ya ben de sevmem. Vallahi abla bana da hiç fark etmez. Doyayım, o bana yeter. Evet tamam o zaman kardeşim. Bak bak ablanız evini nasıl yiyor. Hadi bakalım siz de yiyin. Ya of ya.
Ya senin yaptığın güzelmiş de ben normalde melemen sevmem. Ben de. Hı. Abla ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Sağ ol kardeşim. Neyse ben de iyiyim. Abla sen kendine niye yumurta koymadın? Üç tane yumurta vardı. Ben size koydum. İki tane de biber koydum kendim. Ha, tamam. Of. Ya ben çok sıkıldım ya. Bence gel yukarı çıkalım, oyun falan oynayalım. İki kişi mi? Evet, iki kişi. Of. Ben çok sıkıldım. Abla biz sıkıldık. Evet abla. Ya sen bize bakıyorsun. Niye bizimle ilgilenmiyorsun? Sizinle ilgilenmiyorum diye bir şey mi dedim ben size, Allah Allah. Hemen ilgilenmezsiniz, böyle oyun oynamak falan değil. Size yemek yapan, size göz kulak olandır. Üf. Ya abla ya. Lütfen hadi. Ya çocuklar ama yani şimdi yemek yaptım. Birazcık dinleyelim, sonra gelip oynarız, olur mu? Ya abla. Çocuklar hayır. Ya abla ya şu termos güzelmiş. Birazcık ben kullanabilir miyim gidene kadar sen? Yani daha zaten yarın gideceğim. Ha bu arada arkadaşlar yarın artık gelir. Şey gitme vlog. Yani vlog, aynen vlog. Neyse çocuklar hadi bakalım, siz o zaman çok istiyorsunuz. Gidin yukarı çıkın, kendiniz oynayın lütfen. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi odanıza gidin. Yani siz eğer çok istiyorsunuz oynamak, kendiniz oynayabilirsiniz. Ya abla ya öf ya. Oyuncaklarımızı buraya gidin, beraber oynayalım. Ya öf çocuklar ya Emily sen istersen odana git o zaman yani. Çünkü çocuklar sanırım beni oynatacaklar. Tamam ya zaten ben öyle istiyorum. Ben odama gidiyorum. Tamam Emily. Gelin çocuklar gelin gelin. Oynayacağız biraz seninle. Evet. Çocuklar siz ne oynayacaksınız? Ya bence e, oyuncaklarımızla oynayalım. Bence de. Tamam çocuklar, o zaman oyuncaklarınızla oynayalım. Gelin. Evet. Bana oyuncaklarınızı gösterin şimdi. Allah bak benim böyle süper kahraman oyuncaklarım var. Çok güzeller bunlar. Hmm, güzelmiş. Aa bakın çocuklar, bu oyun varmış. Bundan oynayabiliriz isterseniz. Evet ben bunu çok seviyorum. Ben de. Onu oynayalım onu. Ama süper kahraman oyuncaklarım da oynasın. Tamam oynayabilirler onlar da.
Hadi bakalım. Neyse bırakacağım ya. Hadi o zaman ilk önce sen başla istersen Lily. Tamam başlıyorum. Yes. Tamam Jack, şimdi sen başla. Tamam. Ya. Of ya, of ya. Lily kazanıyor. Tamam çocuklar, yani o kadar abartmayalım. Ben de kazanmak istiyorum. <laughs> Tamam çocuklar ya. Şey yapmayalım. İsterseniz bu oyunu oynamayalım yani. Bu kadar üzüleceksek bu oyunu oynamayalım. Evet, hadi gelin bakalım. Siz bana başka oyuncaklarınızı gösterin. Tamam. Abla şimdi benim şöyle şey oyuncaklarım falan var. Bak şurada güzel prenses oyuncağım falan da var benim. Of. Hı. Sen orada mı oynayacaksın Jax? Evet abla, burada oynayacağım. Tamam Jack, ama gel sonra, tamam mı? Tamam. Gel abla şimdi. Burada böyle ağaçlar falan olsun. Böyle burada şeyler olsun. Benim oyuncaklarımdan birkaç tane çıkarayım. Ha bak abla, bir bunun biri sen ol, bunu da ben olayım. Evet. Şöyle. Bu bak benim oyuncaklarım bunlar. Güzelmiş oyuncaklarım. Tamam hadi şimdi anlattığım gibi şöyle bir şey oynayacağız. Bu böyle yoldan geçiyormuş. Sonra bunu görmüş. Bu tavşanı görmüş. Ona yardım etmek istemiş. Sonra da prenses gelmiş. Prenses de ben olacağım. Tamam mı? Tamam. Al bunu da sen de bunları oynatır mısın abla? Oynatayım canım. Düt düt düt. Tavşan var. Hemen ona yardım etmeliyim. Dırı dırın. Prenses geldi. Sen ne istiyorsun? Kurtarılmak istiyorum. Tamamdır, seni hemen kurtarıyorum. Dun. <laughs> Neyse ya, ben artık sıkıldım. Ben de. Ben de. Hadi o zaman ikimiz de sıkıldık sanırım. Hadi geleceksen de gel, bu kadar üzülmene değmez bence. Öf tamam ya. Hadi gel bakalım aşağı inelim.
Evet. Şöyle inelim şimdi. Emine ne yapıyorsun burada? İyi öyle haberlere falan bakıyorum. Hay. Neyse. Ya telefonuna bakabilir miyiz? Bakabilirsiniz. Ya ver bana, ben bakacağım. Ya hayır, ben bakacağım. Ya ben bakacağım. Ya ben bakmak istiyorum. Ben. Hayır, ben istiyorum. Ya. <gasps> Aa, ne yapıyorsun kardeşine? Gördün mü, bana tabak attı. Ben bakmak istiyorum çünkü. Ya çocuklar, ne yapıyorsunuz? Hayır ya, öyle şey mi olur? Hayır, tamam bırakın. Çocuklar, ben size ne yapayım biliyor musunuz? Ben size ne yapayım biliyor musunuz? Ben size güzel güzel yemeğe götüreyim. Aynen. Gelin beraber dışarıda yemek yiyelim. Vallahi çok güzel olur. Tamam çocuklar, hadi gelin beraber dışarıda yemek yiyelim, olur mu? Tamam tamam. Hadi verin bakalım telefonu da. Ha, telefonu artık bırakıyoruz. Şimdi dışarıda beraber yemek yiyeceğiz. Gelin bakalım. Ben sizin üstünü değiştireyim. Emily, sen üstünü değiştire koy. Tamam abla. Evet çocuklar, gelin bakalım şimdi. Size buradan giydirelim. Evet, burayı da toplayalım çocuklar. Toplamazsak çünkü olmaz. Şöyle bekleyin siz burada. Ben şuraları toplayayım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi gelin bakalım. Bakalım senin bu süper kahraman oyuncaklarını koyuyorum buraya. Evet. Tişörtlerinizi karışmış bayağı. Şimdi bu senin mayondu değil mi? Bu senin mayondu. Ben mayolarınızı bir yere koyuyorum. Bu senin pijamandı. Aa bak, bende de var bunlar, biliyor musun? O normalde annemin. Ben aldım. Yaramaz seni. Neyse. Şöyle şuraya koyuyorum. Evet. Şöyle şuraya. Bu şöyle şuraya kalsın. Bu buranın, bu buranın, bu buranın, bu buranın, bu buranın, bu buranın. Aa bak, sen şunu giy bak, bu çok güzelmiş. Bu sana çok yakışır. Yakışıyor da zaten. Ver ben onu giy. Tamamdır. Sen de istersen bunu giy. Olur. Tamamdır. Çok güzel oldu. Gelin bakalım şimdi aşağı. Biz giyinelim ablanızla. Sonra da gidelim artık. Emily ile sen ne giyiniyorsun? Valla abla bir şey bulamadım bak. Şunla aç. Şunla şu arasındayım. Bak bu böyle oluyor, bu da böyle oluyor. Evet. Aa. Ya bence ikisi de çok güzel ama bu da çok güzelmiş yani. Ya abla bak, bu da böyle. Sence? Bence bu ya. Bu bu. Bu mu? Tamam abla, bunu giyiyorum o zaman. Bakayım ben de. Çocuklar, burada bekleyin.
Evet, ne giyinebilirim? Bunu giyinebilirim. Başka ne var? Şöyle bunu giyinebilirim. Bakayım bu nasıl oldu? Abla çok güzel bu. Sağ ol. Şöyle şuradan bir şey. Ya abla senin tişörtlerin çok güzel. Ben de bunlardan birini giyebilir miyim? Yani eğer bunu istemiyorsan giyebilirsin. Tamam, bu çok güzelmiş. Bunu giyebilir miyim? Tamam, giyebilirsin. <gasps> Çok güzel oldu. Çok güzel. Ben bunu giymek istiyorum. Tamam bak istersen ona benzer bir tane daha var. Onu da giyinebilirsin. Bakayım bunu da bir deneyeyim. Yok ya. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Tamam o zaman onu giyebilirsin. Ben de buna bakayım. Yok bunu mu giysem? Aynen bunu giyeyim ya. Ama başka tişörtlerim de var. İşte yok ben bunu giyeyim. Bunu giyeyim. Tamamdır. Abla bir de şu tokayı da takabilir miyim? Senin sanırım. Evet benim. Takabilirsin. Ay çok güzel oldu. Teşekkürler abla. Önemli değil. Çocuklar hadi gelin bakalım. Gidelim artık. Tamam. Hadi gelin. Sizi mükemmel bir tane restorana götüreceğim. Oha abla burası çok büyük. Ve ben size güzel restoranlara götürürüm yani. Öyle küçük restoranlara götürmem. Gelin bakalım. Merhaba, benim rezervasyonum vardı. Tabii ki kaç kişiydi? İki çocuk, iki çocuk, iki büyük. Tamamdır. Adınız MianaPKXD değil mi? Evet. Tamamdır, girebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Gelin isterseniz buraya oturabiliriz. Buraya bir tane daha mı sandalye lazım olacak? Neyse gelin biraz daha arayalım. Aa bakın şurası çok güzelmiş. Buraya oturabiliriz. Aa bence biraz daha bakınalım. Tamam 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 yani siz bilirsiniz. Evet. Aa burası çok güzelmiş. Buraya oturabiliriz. Tamam o zaman buraya oturalım. Şöyle. Çocuklar sonra siz şuraya geçin. Evet. Gelin Emily, biz de buraya geçelim. Tamam abi. Evet. Bu ne kimin ki bu? Unutmuşlar. Neyse şuraya koyalım. Bakar mısınız? Buyurun. Şimdi çocuklar siz ne istiyorsunuz? İlk önce onları söyleyeyim. Ben yolda gelirken çilekli marshmallowlu bir şey görmüştüm. Onu istiyorum. Tamamdır. Siz ne istiyorsunuz küçük bey? Ben de ne alsam ki? Ben de bir düşüneyim. Ben de onun aynısından alacağım ya. Tamamdır. İki tane çilekli marshmallow. Siz ne istemişsiniz? Ben böyle hani makarnalar oluyor ya böyle katman katman. Onları alacağım. Tamamdır. Siz ne istemişsiniz? Ben de bilmiyorum ki, düşüneyim ben de.
Ben de çilekli pasta alayım. Tamamdır. İki tane çilekli marshmallow, bir tane makarna, bir tane de çilekli pankek değil mi? Evet. Tamamdır, getiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz şeyleri falan çektirmek istedik. Oradaki ateş mum falan vardı ya, onları falan çektirmek istedik. E, şimdi arkadaşlar yemeğimiz gelecek. Şöyle ikramlarımızı verelim. Şöyle. Afiyet olsun. Sağ olun. Şöyle siparişlerimiz de geldi. Bu çocuklarındı. Bu sizindi. Bu da sizin. Sağ olun. Önemli değil. Eğer bir şey isterseniz bizi çağırabilirsiniz. Bir de biz içecek alalım. Tamamdır. Şöyle şunu bırakayım şuraya. Evet, ne istemişsiniz? Ben çilek suyu alacağım. Ben de. Veya ben limonata alacağım. Ben de mi limonata alsam ya? Yok, ben çilek suyu alacağım. Veya karpuz suyu da olabilir. Ben karpuz suyu alacağım. Aynen, ben karpuz suyu alacağım. Ben limonata alacağım. Ben de limonata alayım. Ben de böyle şey var mı? Naneli böyle oluyor ya. Ne diyeyim işte. Yogadan sonra içiyorlar işte. Onun adını unuttum. Neydi onun adı? Ha, anladım ben sizin dediğinizi. Ondan mı? Evet. Tamamdır. Şöyle limonatalarımız çocuklar. Ee, siz biriniz karpuz suyuydu. Ha yok, limonatın bir tane sizin de bir tane karpuz suyu var değil mi? Evet, siz ne söylemiştiniz? Ben değiştirsem ben de karpuz suyu alayım ya. Ben de karpuz suyu alayım. Tamamdır, iki tane karpuz suyu oldu. Evet. Şöyle karpuz sularınız. Sağ olun. Önemli değil. Başka bir isteğiniz olursa söylersiniz. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz çok güzel bence. Bunları bitirelim hadi o zaman. Hadi. Hı, Allah Allah, iyi ki de bizi buraya getirin. Hı. Ay, bu da çok güzel bir şeye benziyor. Evet. Hı. Ben şunu tadına bakayım. Hı, çok güzelmiş. Hepsini bir anda. Aa, ne oldu? Hı. Hı. Hah, çocuklar hepimiz bitirdik değil mi? Evet ama ben bir tane şu ekmeğin tadına bakmak istiyorum. Tamam çocuklar, siz de alın. Tamam.
Ben de bakayım. Hı, çok güzelmiş. Neyse hadi o zaman gidelim artık. Tamam. Ha, bu arada söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi eve gittiğimizde artık arkadaşlar çocukları uyutacağım. Videoyu da bitiririm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi gelin. Ee, şöyle gelin o zaman. Çocuklar, siz de benim kucağıma gelin isterseniz. Tamam. Hadi gelin gidelim. Ha, servisiniz için teşekkür, çok teşekkürler. Ben sizinle gelip şey yapayım. Tamamdır. Fiyat ne kadar tutmuştu? Şöyle sen tutar mısın kaçını? Ver abla. Miana Hanım, şimdi bir bakıyorum. E, bin yok. 2000 civarı. O yani burası herhalde lüks bir yer olduğu için böyle çok fazla geliyor. Ya zaten şey falan olduğu için. Ama siz isterseniz tanıdık birisiniz. Yani biz size 500 indirebiliriz yani. Siz bizim tanıdığımız birisiniz. Siz beni tanıyor musunuz? Evet, tanıyoruz. Ha. 1500 yaparız size. Ha, iyi o zaman da yani fiyatın hepsini dahil olmaz mıydı? Yok yok. Peki tamam. Şöyle 1500 ödedim. Sen bir şey diyorum, siz bizi nereden tanıyorsunuz? Hem daha önce gelmişsiniz buraya. Hem de videonuzu falan izliyoruz. Tamam. Mutlu oldum şimdi. Neyse. Gelin o zaman çocuklar. Hadi gel, gelin gidelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. Bence yemek çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar, çocuklar, arkadaşlar Lily eve geldi. Bu şuraya yattı, uyudu. Sonra Jax de uyumayacağım uyumayacağım dedi. Burada uyudu. Yani arkadaşlar yani şimdi arkadaşlar o yüzden ben size demiştim gizlice. Çünkü çocuklar eğer duysaydı uyumamak için ısrar ederlerdi. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Daha fazla böyle video için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bu evin vlogunu getirir miyim bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle getirmem gibi de. Çünkü arkadaşlar yani artık gideceğim. Yarın gideceğim ben. Eğer vlog çekeceksem bugün çekmem lazım. Ama 2 dakikada çekerim yani. Pek uzun süreceğini düşünmüyorum. Ev yani iki katlı ev ama. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Ben için.